Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. Ateşli dudakları, gamzeli yanakları. Ateşli dudakları, gamzeli yanakları. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni.
Vay be! Hadi yallah hadi. Hadi bay bay. Oo oynamadım.
Ya arkadaşlar ya. Hadi doğruluk mu cesaret mi oynayalım?
Ya Burcu çocuk muyuz Allah'ın sen o yaşları çoktan geçtik bence.
Bence iyi fikir.
Ha?
Ortak sen ciddi misin?
Yok ya, ne gerek var şimdi ya? Bence hiç gerek yok. Sıkıcı.
Ay amma abarttınız ha. Alt tarafı eğleneceğiz işte. Hadi gidelim oynayalım. Hadi ya. Ay hadi Emre sen de.
Tamam bana uyar fark etmez.
Sen niye bu kadar heveslisin ki?
Çocuk ruhluyum da ondan.
E hadi. E hadi gidelim oynayalım o zaman. Tamam. Ben başlayayım o zaman.
Heh, aramızdaki en hevesliye geldi. Doğruluk mu, cesaret mi?
Doğruluk.
Doğruluk. Önemli bir şey.
Abi, gerçekten evlenmek istiyor musun?
Ya Burcu sorduğun soru mu şimdi ya? Arkadaşlar hakikaten ben saçma sapan oyunlarla uğraşamayacağım şimdi.
Hayatım.
Ya tabii ki evlenmek istiyorum. O yüzden teklif ettim, değil mi?
Tamam, tamam. Sen çevir o zaman şimdi.
Gerçekten çoluk çocuk işler yani.
Ya oyun bozanlık etme işte, çevir. Bitsin gitsin.
Al işte. Ayaz. Ne sorayım ki ben bu adama? Her şeyini biliyorum.
E tamam, ben sorayım o zaman.
Hadi sor da kurtulalım canım.
Evet Ayaz Bey.
Doğruluk.
Şu an aklında birisi var mı?
Güzel soru. Aklımda birisi var. Ve oradan çıkmıyor. Oldu mu?
Oo, oldu oldu.
Heh. Şimdi Şeyma. Doğruluk mu? Cesaret mi?
Cesaret.
İşte ben de tam bunu tahmin etmiştim. Doğruluk sana pek gelmez. Çünkü sen cesur bir kızsın, değil mi? Şimdi eğlenceli bir şey yapalım. Telefonunu çıkar. Bak ben de çıkardım. Rehberden şansa bir numara seçeceğiz. Hoparlörü açacağız. Ve sen de merhaba diyeceksin.
Ayaz. Ben doğruluk diyeceğim ya. <laughs> Gece gece kimseyi rahatsız etmeyelim yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle dönmek olmuyor ama.
Ayaz tam işte ya. Kız doğruluk dedi, oyun bu, uzatma.
Peki. O zaman
Arkadaşlar hakikaten ben çok sıkıldım. Bitirsek mi ya?
hiç yasak ilişki yaşadın mı?
Ayaz ne alakası var şimdi?
Ne diyorsun sen ya?
Hakikaten ne biçim bu soru ya?
Bence bitirelim bu oyunu ya burada.
Ya bu niye böyle yapıyor ya?
Dur canım. Tamam. Öyle.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ya arkadaşımın hata yapmasına engel olmaya çalışıyorum.
Böyle mi engel olmaya çalışıyorsun? Böyle alçakça mı? Varsa bir problemin gider konuşursun. Bu yaptığın ne kadar çirkin bir şey.
Ya Şeyma Mete'yi parmağında oynatıyor.
Karışma demedim mi ben sana? İnsanlar mutlu. Tamam, Şeyma zamanında bir hata yapmış olabilir. Ama çok pişman. Biliyorum ben. Rıza meselesi kapandı gitti. Sen neden kurcalıyorsun bu kadar?
Ya sen nasıl bu kadar saf olabiliyorsun anlamıyorum. Hala Şeyma'yı koruyorsun. O kız senin sevdiğin adamı çaldı. Ya senin işini çaldı, her şeyini çalmaya çalışıyor. Sen görmüyor musun?
Saçmalıyorsun sen şu an. Şeyma öyle biri değil, tamam mı? O Mete'yi gerçekten çok seviyor. Ben biliyorum. Sen onları neden ayırmaya çalışıyorsun? Ayıramayacaksın. Senin onları ayırmaya hakkın yok.
Ben sadece Mete'ye iyilik yapıyorum.
Hayır. Şu an Mete'ye kötülük yapıyorsun. Arkadaşını geçmişte kalmış saçma sapan bir hata yüzünden mutsuz edeceksin. Neden bunu yapıyorsun?
Çünkü senin mutlu olmanı istiyorum. Ve Mete seni tek mutlu edecek kişi. Hepsi sadece sen mutlu ol diye.
Bana geçen gece sorduğun soruyu sor.
Hangi soru?
Manzaradaydık hani. O zaman cevabını bilmiyorum demiştim. Artık biliyorum, sor. Sorsana.
Hala Mete'ye aşık mısın?
Hayır. Artık Mete'ye aşık değilim.
Hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.